İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris'teki evinde 26 kişinin kalıntılarının bulunmasının ardından çok sayıda cinayetten hüküm giymiş bir Fransız doktor, Marcel André Henri Félix Petiot. Petiot 17 Ocak 1897'de Auxerre, Fransa'da doğdu. Çocukluk ve ergenlik döneminde suç eylemlerine dair çeşitli iddialar bulunuyor. Ancak bunların daha sonra kamuoyu için icat edilip edilmediği belirsizdir. Fakat 26 Mart 1914'te bir psikiyatristin kendisine akıl hastalığı teşhisi koyduğunu ve birçok kez okuldan atıldığını belirtmek gerekiyor. 1915 yılının Temmuz ayında Paris'te özel bir akademide eğitimini tamamlamıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Petiot, Ocak 1916'da Fransız piyadesi olarak alındı. Askerde bir kargaşa sırasında yaralandı ve gaza maruz kaldı. Daha sonra zihinsel çöküntü belirtisi gösterdi. Geri hizmete alındı fakat ordu battaniyelerini çaldığı için tutuklandı ve hapsedildi. Fleury-les-Aubrais'taki bir psikiyatri hastanesinde kendisine yeniden çeşitli akıl hastalıkları teşhisi kondu. Fakat Haziran 1918'de cepheye geri gönderildi. Kendisini ayağından vurduktan 3 hafta sonra geri nakledildi ancak Eylül'de yeni bir alaya dahil edildi. Yeni alayında doktorlar ona yeni bir teşhis koydular ve sakatlık aylığı ile taburcu edilmesi için bu yeterliydi. Savaştan sonra Petiot, savaş gazilerine yönelik hızlandırılmış eğitim programına girdi. Tıp fakültesini 8 ayda tamamladı ve Évreux Akıl Hastanesi'ne stajyer olmak için gitti. Aralık 1921'de tıp diplomasını aldı ve hem hastalardan hem de devletin tıbbi yardım fonlarından hizmetlerinin karşılığını aldığı Villeneuve-sur-Yonne'ye taşındı. Bu sürede zaten bağımlılık yapan uyuşturucu madde kullanıyordu. Villeneuve-sur-Yonne'da çalışırken uyuşturucu tedariki ve o zamanlar yasa dışı olan kürtaj gibi şüpheli tıbbi uygulamalarla ün kazandı. Petiot'un ilk kurbanı 1926'da ilişki yaşadığı yaşlı bir hastanın kızı Louise Deleuze olduğu düşünülüyor. Deleuze Mayıs'ta ortadan kayboldu ve komşuları daha sonra Petiot'u arabasına bir bagaj yüklerken gördüklerini söylediler. Aynı yıl Petiot kasabanın belediye başkanlığına aday oldu. Rakibiyle siyasi bir tartışmayı bozmak için bir suç ortağı tuttu ve seçimi kazandı. Göreve geldiğinde kasaba fonlarından zimmetine para geçirdi. 1927'de Georgette Lables ile evlendi. Ertesi yıl oğulları Gerard doğdu. Yerel vali Petiot'un hırsızlığı ve şüpheli mali anlaşmalar hakkında çok sayıda şikayet aldı. Petiot sonunda Ağustos 1931'de belediye başkanlığından istifa etti. 5 hafta sonra 18 Ekim'de Yoni bölgesi için meclis üyeliğine seçildi.
1932'de Villeneuve-sur-Yonne köyünden elektrik çalmakla suçlandı ve meclisteki koltuğunu kaybetti. Bu arada o çoktan Paris'e taşınmıştı. Petiot, Paris'te gizli olarak hayali kimlik bilgileriyle hastaların ilgisini çekti ve 66 Rue Caumartin'deki muayenehanesiyle etkileyici bir ün kazandı. Bununla birlikte yasa dışı kürtaj söylentileri ve bağımlılık yapan ilaçların reçetelerini yazıyordu. 1936'da ölüm belgeleri yazma yetkisiyle atandı. Aynı yıl kleptomani nedeniyle kısa bir süre hastaneye kaldırıldı ancak ertesi yıl serbest bırakıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve Fransa'nın düşüşünden sonra Petiot, Almanya'ya zorunlu çalışmaya gönderilen Fransız vatandaşlarına sahte tıbbi sertifikalar vermeye başladı ve geri dönen hasta işçileri tedavi etti. Ayrıca Temmuz 1942'de kendisine karşı tanıklık edecek iki bağımlının ortadan kaybolmuş olmasına rağmen narkotik reçete yazmaktan mahkum edildi. Ancak 2400 frank para cezasına çarptırıldı. Bazı rivayetlere göre Petiot ayrıca Almanları adli delil bırakmadan öldüren gizli silahlar geliştirdi. Müttefik komutanlarla üst düzey toplantılar yaptı. Direniş faaliyetlerinde bulundu. Paris'in her yerine bubi tuzakları yerleştirdi ve var olmayan antifaşist İspanyol grubu lideri olduğunu iddia etti. Petiot'un en kazançlı faaliyeti kendi sahte kaçış yolu olan Flytox'tu. Doktor Ecin kod adı ile Yahudi, direniş savaşçısı veya suçlu olup olmadığına bakılmaksızın kişi başı 25.000 frank fiyatı karşılayabilen herkesi kabul etti. Yardımcıları Raoul Fourier, Edmond Pintard ve René Gustave Nezondet kurbanları onun ellerine teslim ettiler. Petiot, Portekiz üzerinden Arjantin'e veya Güney Amerika'nın başka bir yerine güvenli bir geçiş ayarlayabileceğini iddia etti. Ayrıca Arjantinli yetkililerin aşı talep ettiğini ve kurbanlarına siyanür enjekte ettiğini iddia etti. Sonra tüm değerli eşyalarını aldı ve cesetleri yok etti. Onları güvenli bir yere götürmesi için ona güvenen insanlar bir daha asla canlı görülmedi. Petiot ilk başta cesetleri Seine'ye attı. Ancak daha sonra cesetleri sönmemiş kirecin içine daldırarak veya yakarak yok etti. 1941'de Rueil-le-Seur'da bir ev satın aldı. Alman yetkililer Gestapo sonunda onu öğrendi ve Nisan 1943'te onun rotası hakkında her şeyi duymuşlardı.
Gestapo ajanı Robert Jotkum, mahkum Ivan Dreyfus'u sözde ağa yaklaşmaya zorladı. Ama o öylece ortadan kayboldu ve ona ne olduğunu bulamadılar. Daha sonra bir başka muhbir operasyona başarıyla sızdı ve Fourier Pintard ve Nezondet'i tutukladı. İşkence altında Doktor Ecü'nün Marcel Petiot olduğunu itiraf ettiler. Nezondet daha sonra serbest bırakıldı ancak 3 Yahudinin kaçmasına yardım etmekten şüphelenilerek 8 ay hapis yattı. İşkence altında bile direnişin diğer üyelerini teşhis etmediler. Çünkü aslında hiçbirini bilmiyorlardı. Gestapo, Ocak 1944'te 3 adamı serbest bıraktı. 6 Mart 1944'te komşular Paris'teki Rue Seur'de bulunan 3 katlı bir evin bacasından çıkan dumanın kötü koktuğunu fark ettiler. 11 Mart'ta komşular şikayet etmeye gittiklerinde kapıda bir aylığına evde olmayacağını belirten bir not buldular. Komşular polise haber vererek evin Petiot'a ait olduğunu söylediler. Polis Petiot'a ulaştığında onlara içeri girip girmediklerini sordu ve hayır yanıtını alınca kendisini beklemelerini söyledi. Ancak 30 dakika sonra polis yayılan yangını durdurmak için itfaiyeyi aramak zorunda kaldı. İtfaiyeciler ikinci katın penceresinden girdiklerinde tüyler ürpertici bir ceset ve vücut parçası manzarası buldular. Petiot geldiğinde Fransız direnişinin bir üyesi olduğunu iddia etti ve cesetlerin Almanlara, hainlere ve işbirlikçilere ait olduğunu iddia etti. İnsanlar genel olarak direniş faaliyetlerini onayladığı için polis Petiot'u tutuklamak konusunda isteksizdi ve bu yüzden onu serbest bıraktılar. Evin garajı arandığında içinde insan kalıntıları bulunan sönmemiş kireçle dolu bir çukur bulundu. Merdivende insan kalıntıları içeren bir bez çuval buldular. En az 10 tam vücut için yeterli vücut parçası da vardı. Önde gelen Paris polisi komiser Georges Victor Massu soruşturmanın sorumluluğunu üstlendi. İlk sorunu Petiot'un direniş için mi yoksa Gestapo için mi öldürdüğünü belirlemekti. İkincisi ise Almanların Petiot'un tehlikeli bir deli olarak tutuklanmasını emrettiği bir telgraf aldığında ortadan kalkmıştı. Polis Petiot'un Rue Caumartin'deki dairesini terk edilmiş halde buldu. Ancak aynı zamanda tıbbi ilaçlara ek olarak büyük miktarlarda kloroform, digitalis ve çeşitli diğer zehirler buldu. Alman komiser Robert Jatkum onlara Gestapo'nun Petiot'u Yahudi kaçakçılığı yaptığı şüphesiyle tutukladığını söyledi. Polis ayrıca kaçmayı planlayan ancak fikrini değiştiren bir adam da bulmuştu. Petiot'un kendisine Güney Amerika'ya 25.000 franka geçiş teklif ettiğini söyledi. Polis 1942 narkotik davasında Petiot aleyhine ifade verecek iki kurbanı tespit etmeyi başardı. Ancak tanıkların öldürüldüğüne dair şüphelerini ilk kez kanıtlamıştı.
Petiot'un erkek kardeşi Maurice, kardeşinin emriyle onun evine sönmemiş kireç teslim ettiğini itiraf etti. Cinayet işlemek için komplo kurmakla suçlandı ve hapse atıldı. Petiot'un suç ortakları Nezondet ve Porchon, Petiot'un cezaevinden valizlerin çıkarılmasına yardım ettiklerini itiraf eden Albert ve Simon Neuhausen gibi Georgette Petiot da kocasına yardım ettiği şüphesiyle tutuklandı. 6 Haziran 1944'te polis, Normandiya istilası başlayınca soruşturmayı askıya almak zorunda kaldı. Aradan geçen 7 ay boyunca Petiot, Gestapo'nun onu Almanları ve muhbirleri öldürdüğü için istediğini iddia ederek arkadaşlarıyla saklandı. Sonunda bir hasta olan Georges Redoute'nin yanına taşındı. Sakalını uzattı ve çeşitli takma adlar kullandı. Direniş ve Paris polisi Paris'te Alman birliklerine karşı ayaklandığında Petiot, Henri Valery adını aldı ve Fransız İçişleri Kuvvetleri'ne katıldı. Karşı casusluk ve mahkum sorgulamalarından sorumlu bir yüzbaşı oldu. Direniş gazetesi Petiot hakkında bir makale yayınladığında 1942 narkotik davasının savunma avukatı kaçak müvekkilinin yayınlanan iddiaların sadece yalan olduğunu iddia ettiği bir mektup aldı. Bu, polise Petiot'un hala Paris'te olduğuna dair bir ipucu verdi. Arama, onu bulması için askere alınanlar arasında Henri Valery ile yeniden başladı. Nihayet 31 Ekim'de Petiot, Paris metro istasyonunda fark edildi ve tutuklandı. Eşyaları arasında bir tabanca, 31.700 frank ve 50 sahte kimlik belgesi vardı. Petiot masum olduğunu ve sadece Fransa'nın düşmanlarını öldürdüğünü iddia etmeye devam etti. Şubat 1944'te Rueil-Seur'da ceset yığınını bulduğunu iddia etti ve bunların ağının üyelerinin öldürdüğü işbirlikçiler olduğunu varsaydı. Polis, Petiot'un büyük direniş gruplarının hiçbirinde arkadaşı olmadığını fark etti. Bahsettiği gruplardan bazıları hiç var olmamıştı ve iddia ettiği istismarların hiçbir kanıtı yoktu. Savcılar sonunda onu kar amaçlı en az 27 cinayetle suçladı. Ganimetiyle ilgili tahminleri 200 milyon franktı. Petiot 19 Mart 1946'da 135 suçlamayla karşı karşıya kaldı. René Fleuriot, kurbanların akrabaları tarafından tutulan eyalet savcıları ve 12 hukuk avukatından oluşan bir ekibe karşı savunma yaptı. Petiot, kovuşturmayı yürüten avukatlarla alay etti ve çeşitli kurbanların işbirlikçi veya çifte ajan olduğunu ya da kaybolan insanların Güney Amerika'da yeni isimler altında hayatta ve iyi durumda olduğunu iddia etti. Evinde bulunan 27 kurbandan sadece 19'unu öldürdüğünü itiraf etti ve bunların Almanlar ve işbirlikçi olduklarını iddia etti.
Avukatı Florid, Petiot'u bir direniş kahramanı olarak göstermeye çalıştı. Ancak yargıçlar ve jüri üyeleri bundan hiç etkilenmedi ve Petiot 26 kez cinayetten hüküm giydi. Petiot'un temyizinin reddedildiği gün ölmesi planlanmıştı. Ancak o sabah giyotin arızalandı ve infazı ertelendi. 25 Mayıs sabah saat 3.30'da hapishaneye portatif bir giyotin teslim edildi. Monte edildi ve bir saatten kısa bir süre sonra korkunç işini yapmaya hazır hale gelmişti. Hücresinden çağrılan Petiot geleneksel bir bardak romu reddetti ama bir sigarayı kabul etti. Ayrıca eşinin iyiliği için hapishane papasıyla görüşmeyi kabul etti ve "Ben dindar biri değilim ve vicdanım temiz" demişti. Kapanış ritüeli hızla tamamlandı. Petiot elleri bağlanmadan, boynu tıraş edilmeden ve gömleğinin yakası kesilmeden önce idam defterini imzaladı. Sakince giyotine yaklaştı. Tanıklardan Doktor Albert Paul, Petiot'un sanki rutin bir randevu için ofise giriyormuş gibi kolaylıkla hareket ettiğini kaydetti. Petiot, giyotinin kayar masasına bağlanmadan önce gözlemcileri uyardı. "Beyler, bakmamanızı rica ediyorum. Çünkü bu pek hoş olmayacak," demişti. Giyotinin bıçağı sabah 5.05'te düştü. Tanıklara göre Petiot kafası sepete düşerken gülümsüyordu. Petiot'un hayatı ve kariyeri Christian de Cleango tarafından yönetilen ve Petiot rolünde Michel Serrault'un oynadığı 1990 yapımı Dr. Petiot filminde dramatize edildi. Paul Verhoeven tarafından yönetilen 2006 yapımı Zwartboek filmi Hollanda'nın Alman işgali sırasında geçiyor. Ancak kişiliği ve faaliyetleri açıkça Petiot'tan ilham alan kurgusal bir karaktere sahipti.